Şansın yarası küçücük. Şurası kısırlaştırılmış bir yeri. Yeni dikişler alındı. Şu arka vajina ana yeri de o TVT kanseri olan yeriydi. Kalmamış, kapanmış. Kemoterapi iyi gelmiş. Şu an uyuyor. Anesteziyle getirmek zorunda kaldık. Gelmedi. Biraz agresifti. İşte yeni evi, yeni kulübesi, yeni yaşam alanı bu. Sokaklarda değil en azından. Böyle bakacağız. Suyu, maması. Sahiplendik artık. Yapacak bir şey yok. Öbürleri de diğer mahallemden kurtardığım köpekler. Hepsi burada kendi himayem altında. Kulübeleri de kendimiz yaptık eşim. Derme çatma da olsa kulübelerini yaptı. Gecekondu style. <laughs> Niye gülüyorsun? Bunu da eşim yaptı. Kendi elleriyle ortadan teli diğer köpekler zarar vermesin diye. İşte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.